Ben Aydın Büyükşehir Belediyesi kepçe operatörü olarak çalışmaktayım.
Ee, bu araç ne zamandan beri sende?
üç senedir bende.
üç yıldır sorunsuz kullanıyorsun. Masraf yaptın mı hiç aracın?
Ufak tefek masraf ettim.
Neler yaptın bunda örnek?
Lastiktir, balatadır, ıvır zıvır işte.
Ee, satmayı düşünüyor musunuz arabanızı?
Öyle. Şu anda düşünmüyorum.
bin dokuz yüz doksan iki model e, Doğan L aracımızı çekimlerini yaptık. E, araba çok güzel toplanmış arkadaşlar. Sizinle birlikte gördük. E, motoruna bir masraf yapılmamış ama e, motor borularını vesaire elektrik birkaç yerleri tabii ki işlemden geçmiş. Aracın e, içerisi oldukça güzel arkadaşlar. E, ses yalıtımı yapıldığından şüpheleniyorum ben. Gerçekten araç içi ses almıyor. Bu araç Aydın'da arkadaşlar. Aydın'da çektik aracı. Yani e, ufak tefek kazaları olmuş olabilir ama e, aracın durumu gerçekten güzel. Direklerinde, e, podyalarında hiçbir şekilde e, bir işlem yoktu arkadaşlar. Hani sağından, solundan, önünden birkaç yerinden belki kaza olmuş olabilir ama yani ben görmedim de. Belki araç orijinal de olabilir arkadaşlar. Yani bir değişenini ben biraz baktım ama çok değişen bir şey de göremedim. Ama yine tabii şüpheleniyoruz biz bu araçtan. Yani doksan iki model olduğu için mutlaka bir işlem vardır yani. Beğendim ben aracı. Güzel bir araç.
Ee, bu araç zaten Aydın Belediyesi'nde çalışan Deniz arkadaşımıza ait. Kendisi de e, Doğan hastası bir arkadaş. Bunu da ileriki zamanlarda hani biraz daha binip üst modellerle değiştirmek istediğini anladım ve gördüm. Ya arkadaşlar işte bu tarz arabaları değerini, kıymetini bilelim. Hep birlikte. E, elimizden e, geldiğince toplayalım. E, bu araçların üretimi yok biliyorsunuz zaten. Hani e, ülkemizde uzun yıllar hizmet etti bu araçlar. Mutlaka e, birimizin anısı vardır. E, ya teyzemiz kullanmıştır, ya annesi, arkadaşımızın annesi kullanmıştır, ya babasında kesin vardır. Yani bu araçlar bizim çocukluğumuza damga vuran araçlar arkadaşlar. Mutlaka birilerinin izi vardır. Dedeleri kullanmıştır, dediğim gibi babası kullanmıştır vesaire vesaire. Ee, ya elimizden geldiğince toplayalım bu araçları. Ee, yani bir daha üretimi yok arkadaşlar. Ee, gençlere de şöyle bir tavsiyem var. Ee, tabii bu videoları görüp araç almak istiyorlar. Ee, kendileri bir şey yapmak istiyorlar. Yeni liseden mezun olmuş arkadaşlar. Yeni liseli arkadaşlara sesleniyorum buradan. Ee, bu araçların biraz daha yıkık döküğünü arkadaşlar üç dört bin liraya alabilirsiniz. Ee, tabii zamanla yavaş yavaş restore yapabilirsiniz araçları. Yani e, bunları yaparsanız hem kendiniz bir hobi olur hem de ileride binmek için güzel bir araç araca sahip olabilirsiniz. Düşük bütçeli araçlar. Ya ben seviyorum. Doğan'ı Şahin'i de seviyorum. Gerçekten. Ee, araç zaten yanımda duruyor şöyle. Güzel toplanmış. Deniz arkadaşımız e, araca sahip olmuş. Güzel. İnşallah bundan sonra bu tarz videoları çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, elimden geldiğince sizlere bir şeyler çekmeye çalışacağım bu şekilde. Ee, yavaş yavaş bir şeyler yapıyorum. İnşallah. Tekrar kanala abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.